Merhaba sevgili terazi burçları. Yükselen burcu terazi olan, güneş burcu terazi olan ve ay burcu terazi olan tüm terazi burçları, aklınızdaki kişinin ismini 3 kere tekrar edin. Niyetlerinizi alın. Bakalım aklınızdaki kişi hangi enerjilerdeymiş? Birlikte bir göz atalım. Şimdi ilk olarak enerjilerine bakacağız. Kartlar nasıl düştü? 3 tane kart açılımı yapacağım. Güç meleği, zafer, bir tane daha alalım. Ve sihirbaz ve ayna. 3 tane kart seçtik. Şimdi burada bu Eylül'ün 1'inden itibaren geçerli sevgili izleyicilerim. Toplam bir aylık Eylül ayı boyunca iki enerjilerine bakıyoruz. Onu da belirtmiş olayım. Burada güç meleği, zafer ve sihirbaz ayna çıkmış. Burada bu Eylül ayında bayağı bir güçlü olduğu, hem sezgilerinin güçlü olduğu, hem kendi fiziksel olarak da güçlü hissettiği ve hayatında yarım kalan işler veya da eksik kalan ya da yapması gereken ne varsa onları toparlayabilecek güce sahip ve onları da yapacak gözüküyor. Belki sizinle olan ilişkilerini toparlamak istiyordur. Belki evlisinizdir, evliliğinizi toparlamak istiyordur. Burada amacı sadece zafer kazanmak, yani bir şeyi başarmak, başarılı bir şekilde bitirmek gözüküyor. Ve buna odaklanmış, her neyse hayatında yapmak ve onu tamamlamak, sonlandırmak, zaferle taçlandırmak istediği şeyi başaracak gibi de gözüküyor tabii ki. Enerjileri bu yönde. Hani başarır mı başaramaz mı daha tam olarak bilemem ama burada sihirbaz ve ayna çıktığı için aslında hayatında almak istediği, yapmak istediği her şeyi hayatına çekebilecek güçte diyebilirim. Hani sizi istiyorsa hayatında gerçekten de sizi çekebilir. Ya da hayatında olmasını istediği ne varsa onları hayatında oluşturmaya çalışan enerjilerde bunu başarması da büyük bir ihtimal gözüküyor. Şurada zaferi bırakalım ve zaferle sonuçlansın. Hayatında neyle uğraşıyorsa, yani hayatına çok güzel şeyler alacak, çok güzel şeyler katacak gibi gözüküyor. Çok güçlü enerjilerde aklınızdaki kişi. Şimdi gelelim artık sizinle olan ilişkilerine. Geçmiş, gelecek ve yakın geçmiş. Şimdiki durumu ve yakın gelecekteki enerjilerine bakmak istiyorum. Evet, gündemleri neler olmuş sizinle birlikte, hangi amaçla, sizin sorduğunuz sorular üzerine ben bu açılımı yapıyorum. Burada Başak yeni ayında sorular istemiştim. Orada siz yazmıştınız ve daha sonra da sorularınızı yazın demiştim. Böyle bir açılım çıktı ortaya sizin sorularınızla birlikte.
Şimdiki geçmişte nasıl buluştuk ya da hani beni nasıl görüyordu, amacı neydi, ne istiyordu gibisinden ve şu andaki hislerini, duygularını ve yakın gelecekte de neler hissedecek? Bizim bir geçmişimiz, bir geleceğimiz var mı? Ve hani bir kavuşma, bir birleşme olur mu diye sorular gelmişti. O sorular sorusu doğrultusunda böyle bir açılım gerçekleşmiş olacak. Şimdi bakalım sevgili teraziler, sizin aklınızdaki kişi sizin için neler düşünmüş, neler hissetmiş, kalbinden sizin için neler geçirmiş, zihninden neler geçirmiş bir bir bakalım. Kartları bir yandan karıştırıyorum. Bir yandan karıştırırken de unutmadan bir beğeni ve bir yorum yaparsanız çok sevinirim. Bir de abone değilseniz de abone olarak izlerseniz çok çok mutlu edersiniz beni. Hem de alma verme dengesini korumuş olursunuz. Şimdiden de teşekkür ediyorum desteğiniz için ve alma verme dengesini koruduğunuz için. Evet sevgili teraziler, bir de geçen haftalık burç yorumlarınızı yaptığımda yorumlarda birisi benim sesimi kullanarak galiba bir kanal açmış. Haberim yoktu ama ikinci bir kanal mı açtınız diye soru geldi. Ben de madem kimse bilmiyor, böyle de bir kanal açılmış benim sesimi kullanarak. Hani ekranda hiçbir şey yok ama benim görüntümü kaldırmış, yerine sadece sesimi almış. Sizleri bilgilendirmek istedim. Eğer böyle bir kanal karşınıza çıkarsa şikayet edip engellerseniz çok sevinirim. Çünkü benim sadece Assyranta kanalım var. Başka hiçbir kanalım yok. Buradan hepinize duyurmak istedim. Benim olduğumu zannetmeyin sevgili teraziler. Evet, haber verdiğiniz için de teşekkür ederim. Böyle karşınıza çıkarsa da benim sesim veya benim görüntüm mutlaka bildirirseniz sevinirim. Hani ben kanal açmış olsam zaten buradan sizlere söylerim ki ikinci kanalım var diye. Bilgilendirmeden de açmam, haberiniz olsun. Ve açmayı da düşünmüyorum zaten. Bir tane kanal yeter. Birçok kanal açıp da herkesin kafasını karıştırmaya gerek yok. Ve niye zaten ikinci bir kanal açmış olsam neden aynı videoyu başka bir kanaldan tekrar açıp izletmek isteyeyim, onu da anlamadım. Yani böyle bir şey görürseniz mutlaka beni bilgilendirin sevgili izleyicilerim. Hem de buradan benden duymadıkça ikinci kanalımı takip edin diye inanmayın öyle kanallara. Evet, şimdi enerjilerinize bakabiliriz. Aklınızdaki kişilerin, ben hazır kartları karıştırırken Ve sizleri de bilgilendirmek istedim. Evet sevgili teraziler, gelelim aklınızdaki kişilere şimdi. Burada yakın geçmişte neler yaşadınız? İlk önceki hisleriniz, duygularınız, ne hisle kavuştunuz ya da ne hisle görüştünüz? Sizi gördüğünde neler hissetti, ne yaşamak istedi? Amacı neydi? Hangi amaçla sizinle konuştu veya iletişime geçti veya bir birlikteliğiniz oldu diye bakmak istiyorum. Böyle sorular gelmişti. Şimdi bakalım. Evet, burada belki bir gözyaşı, bir ihanete uğramış olabilir ya da böyle belki de sizi bir yara bandı olarak da görmüş olabilir. Bir ihanete uğramıştır. Belki o kişi de size sarılmış olabilir. Evet, belki de efor sarf etmek diyor. Yani bu kişi belki hayatında birisi vardı ama sizi gördüğü zaman da burada sanki bir şeyler, bir amaç uğruna tanışmış gibi gözüküyor. Evet, bu kişi bir boşlukta olmuş sevgili izleyicilerim. Aslında bir boşluk zamanına denk gelmişsiniz. Belki bir gözyaşı vardı, üzgündü. Fazla yani nasıl desem, hani arkadan bıçaklanmış olabilir, yani ihanet edilmiş olabilir. Belki ilişkisinde ihanete uğramış birisiymiş ya da hani hiç sevgi görmemiş ve üzülmüş, gözyaşı içerisinde sizi bulmuş bir anda. Öyle bir kişi gibi gözüküyor. Yani bir hiçlikteymiş, bir boşluktaymış. Size karşı bir şey düşünüyor mu diye bakacağım burada duygularına. Bu kendi enerjisi. Bir anda böyle belki de siz evli de olabilirsiniz veya da ilişkiniz de olabilir veya da o kişinin de olabilir. Sadece böyle bir gözyaşını silmek için bir hiçlikteyken, bir boşluktayken, üzüntülü bir anda sanki karşısına çıkmışsınız siz. Yalnız bu ilişki içinde biraz çabalamış gözüküyor aklınızdaki kişi. Kalbinden peki size karşı ne geçirmiş? Şimdi bu enerjileriydi. Ne geçirmiş kalbinden size karşı? Burada biraz aslında size karşı pişmanlık duyduğu, üzüntü duyduğu, bir mahcubiyet olmuş sevgili izleyicilerim. Biraz böyle duygu karmaşası içerisindeymiş. Bir travma içerisinde belki çıkmış. Size karşı yani bir travmadan size sarılmak, sizinle olmak, biraz bu durumu kullandığı için de size karşı bir mahcubiyet, bir utanma duygusu var. Sanki çok pişman olmuş size böyle davrandığı için. Belki hani biraz zorlamış, biraz böyle sizinle hoşlandığı için hayatınıza girmek ya da kendi hayatına almak. Böyle bir durum, bir güncel enerjileri olmuş o zamanlar ama yani gerçekten de bir an boşlukta olduğum için diyor. Boşlukta olduğum için oldu bu ve sonradan aklım başıma gelince pişman oldum bu yaptığım eylemlerden diyen birisi var. Peki ne hissetmiş size karşı?
Size karşı bir anda çekilmiş, böyle aşırı derecede bir arzu hissetmiş, bir bağlılık hissetmiş. Yani sanki beni kendisine doğru çeken bir enerjilerdeyim diye hissetmiş burada. Kendisine karşı koyamamış. Ne yaparsa yapsın sizden o kadar etkilenmiş ki kendisini geri çekememiş maalesef. Ama pişman mı? Pişman. Şimdi peki zihninde size karşı ne düşünüyor diye bakmak istediğimde şöyle tutayım ki siz de rahatlıkla durdurup okuyabilirsiniz. Savaşmadım ki hiç seninle, neyi kazanayım, yarış değildi bu aşktı demiş. Aslında bu kişi bir anda böyle size tutulmuş. Hani ilk görüşte aşk denilir ya, bu bir şehvetmiş, bu bir belki de hırstı. Kendi kaybettiği şeyi bir başkasının hayatına almak, kazanmakla ilgili bir başarı sağlamak istemişti. Hani burada da bir başarı, zafer diye yazmıştı ya şurada güncel enerjileri. Burada bu ay sanki böyle yani sizi kazanmak değil de sadece böyle tutkularına yenik düşmüş birisinin var olduğu gözüküyor. Geçmiş, yakın geçmişte. Peki şimdiki enerjisi nasıl? Şu an beni izlediğiniz andaki enerjisi nasıl diye bakmak istiyorum. Evet, artık kendisine bir sınır örmüş birisi var. Burada hayatıyla ilgili bir kırmızı çizgi çizmiş. Kendimi de kullandırmak istemiyorum. Karşıyı da kullanmak istemiyorum. Burada hani hakkımı da gözetmek istiyorum. Yani burada bir kuralı, koşulları, şartları var bu kişinin. Hani üzülmüş ya, artık buradan geri dönmeye karar vermiş. Benim kurallarıma, şartlarıma uygun olan kişileri hayatıma isterim ya da bu ilişki benim hayatıma uygunsa alırım, yoksa istemiyorum diyen birisi var. Yani burada acı çekmek istemeyen, şurada gözü de yaşlıydı ya hani, artık şu anki enerjisi kimseye kendimi yem etmem, kimse için de kendimi feda etmem. Burada üzülmek de istemiyorum, feda etmek de istemiyorum. Böyle temiz bir zihin istiyorum hayatımda dediği bazı kuralları, şartları, koşulları olmaya başlamış ve şifalanmak istiyor. Yani böyle nasıl desem, hani uygun olmayan ilişkileri hayatında istemeyen birisi var. Ve burada aslında çok da seçeneği varmış ama hangisiyle daha uyumluysa, kalbi hangisine gitmek istiyorsa o yöne doğru gitmek istiyor. İstediği seçeneği seçme hakkı varmış bu kişinin. Gayet de özgür birisiymiş. Ve bakar mısınız, içe dönüş çıktı. Yani burada içine döndüğü zaman içi sinmiyor. İçime sinmeyen, içimden kabul etmeyen İçim almayan hangi konu olursa olsun istemiyorum diyen birisi var. Demek ki çok pişman olmuş. Gerçekten de pişmanlığını devam ettiriyor. Ve hayat şartları nasıl olursa olsun düzgün olmayacaksa ben bu ilişkide yokum diyen birisi var. Burada demek ki sevgili izleyicilerim ya sizin bir ilişkiniz var. Hani üçüncü bir kişi olmam diyor. Bir anlık şehvete, arzuya yenik düşmüş ama şimdi artık bir sınır çizmiş birisi var. Peki size karşı şu an anlık enerji olarak kalbinden ne geçiriyor sizin için? Evet, büyük bir hayal kırıklığı yaşadığı gözüküyor. Bakar mısınız? Hayal kırıklığı. Yani hiçbir şey bekleyemem artık diyor. Hani ne umdum ne buldum diyor burada. Bayağı bir üzüldüğü gözüküyor. Size karşı kalbini verdiği için, kalbinde sizi hissettiği için gerçekten de pişman ve üzüntü hisseden birisi var. Yanlış yaptığını düşünüyor. Peki size karşı hisleri nedir şu anlık olarak? Siz onun için çok değerliymişsiniz sevgili izleyicilerim. Bakın kalbinde sizin için diyor ki yani o bir hazineydi aslında. Belki de bulunmaz bir Hint kumaşı diyor. Yani öyle bir değerliydi ki hem böyle sizin belki durumunuz çok iyi, hem belki zengin olduğunuzu düşünüyor ya da böyle gerçekten de çok değerli bir insan olduğunuzu ve yanlış yapmak istemiyor size karşı. Burada belki de kendisini çok değerli bulup kendisini harcamak istemiyor da olabilir. Hani benim sevgim çok değerli, o kişi de çok değerli ama ben kendi değerimi düşürebilirim bu ilişkide diye düşünüyor da olabilir gibi gözüküyor. Peki zihninde ne geçiriyor diye baktığımda birden çeviri vermişim. Diyor ki sevgili izleyicilerim, sen benim yerde bulduğum gökyüzümsün demiş. Yani o kadar çok şu an bile yani sizi o kadar değerli görüyor ki. Bakın hani hem sizin yanınıza değerli de hissetmiş olabilir. Hem de gerçekten de burada bakın hazine gibi bir hazine bulmuş gibi sevinmiş. Yani yerde bulduğum gökyüzümsün diyor. Yani bir gökyüzü, bir gökyüzünün okyanus olduğunu düşünün. Ne kadar geniş, ne kadar güzel, ulaşılmaz olduğunuzu söyleyen, çok değerli olduğunuzu söyleyen birisi var. Yani burada gerçekten de şu anki enerjisi sizi sevse de, sizi çok değerli kılsa da, zihninde de çok değerli görse de, düşünse de ama yanlış yapmaktan korkan birisi var. Hayatında yanlış yapmak istemiyor. Peki yakın gelecekte ne olacak? Şimdiki enerjileri bu şekildeymiş. Ne bir eylem var ne bir geri çekilme var ama burada geri çekilme var. Yani burada olduğu yerinde duracak, hiçbir eylemi olmayan bir aklınızdaki kişi var. Peki yakın gelecekte ne olacak diye soralım.
Yakın gelecekte bu kişi kendi değerinin iyice farkına varacak sevgili izleyicilerim. Benim hiçbir şeye ihtiyacım yok. Aslında olsaydı olurdu diyen fakat kendisini çok değerli bir yere koyan, ben değerliyim diyen birisi var. Yani ben bolluk bereket enerjisindeyim. Hani hayatımda bir şeyler garanti, hayatımda bir şeyler sağlam. Belki bu kişinin para kazançları da iyi. Hani gelirim var, rahatım, huzurluyum, bereketliyim, işim sağlam, belki her şeyinde bir garanticilik var hayatında. Yani burada hayatıma sağlam adımlarla ilerlemeye karar verdim diyen birisi var. Sağlam olmayan hiçbir şeye eylem yapmaya niyeti yok bu kişinin. Gerçekten de kararları çok net, kararları çok doğru. Hani burada net kararlar, değerli kararlar, görüşleri, düşünceleri çok değerli, çok da bilen bir kişi. Yani bu kendini bilen bir kişi diyebilirim. Hani belki hiçbir şey bilmiyor diyorsunuzdur ama bu kişi kendini biliyordur belki. En azından kendini bilen insan ne yapmak istediğini bilir. İşte bu kişi de ne yapmak istediğini bilen, hayatıyla ilgili planları, projeleri olan ve ne yöne doğru gideceğini bilen birisi. Size doğru adım yapacak mı dediğimde biraz kartlar bir bakalım, ona göre cevap vereceğim. Bağımsız olmak istiyor. Bakın yani kimseyle bir ilişki kurmayı düşünmüyor. Biraz önce söylediğimi kanıtlamış oldu bu kartta. Yani gerçekten kendi başımın haline bakabilirim. Kendi başımın çaresine bakabilirim. Yani benim kimseye ihtiyacım yok. Gelse yani zaten değerliyim. Gelip değerime katacaksa değer gelsin. Yoksa benim değerimi düşürecekse istemiyorum kimseyi diyen bağımsız bir insan var. Yani bağımsız takılmayı da seven bir kişi. Bu kişinin burcu toprak grubu ağırlıklı olabilir sevgili izleyicilerim. Yani toprak grubu Boğa, Başak ve Oğlak burcu olabilir. Şuradan bakacağım. Bazılarınız için de sizin gibi Terazi burcu da olabilir. İkizler burcu ve Kova burcu da olabilir. Bu yani hava ve toprak grubu ağırlıklı bir burç çıkmış. Şimdi onu da söyleyeyim unutmadan. Evet, bu kişi kurnazlık, biraz kurnaz, yani zeki birisi, kurnaz birisi. Bu kişiyi kandıramazsınız sevgili izleyicilerim. Kimse kandıramaz. Yani gerçekten de kendinden emin bir insanı kimse kandıramaz. Bu kişi de kendinden emin ve kimsenin kandırılamayacağı, kendisini bile kandıramıyor. Yani bazen kendi kendimizi kandırırız ya, hani yok o beni seviyordur diye kandırmıyor. O beni seviyordur demiyor. Onun hayatındaki şöyle şöyle bir şeyler varsa hayır sevmiyordur. Seviyorsa seviyordur, sevmiyorsa sevmiyordur onun için. İşte burada o kadar kurnaz bir insan, her şeyin farkına varacak gibi. Zaten kendi koşullarını, şartlarını koyan bir insandı. O yüzden kurnazlık yapıyor biraz. Bakar mısınız?
Çok büyük farkındalığı olan, farkındalığı ilerleyen zamanlarda, yani yakın gelecekte farkındalığı daha da yükselecek. Bu kişinin hayatıyla ilgili çok fazla öngörülere sahip olacak ve kendi yoluna çok güzel bir yol açacak, yol çizecek gibi gözüküyor. Peki yakın gelecekte kalbinde siz nerelerdesiniz? Ne hissediyor? Artık yavaş yavaş yani biraz süreci yavaşlatmış, yavaş yavaş sizden uzaklaşmaya çalışan birisi var. Şu an hiç hani adım var mı diyorsunuz ya, yok. Kesinlikle adım yok ama yavaş yavaş böyle belki minik minik adımlarla hayatına devam ederken gelirsen benim yolculuğuma katılabilirsin. Ama benim kurallarıma, şartlarıma uygun değilse zaten gelme diyen birisi var ve ben kabul etmem diyen birisi var zaten. Burada neyin olması gerekiyorsa yavaş yavaş olsun, benim için sorun değil, hayatım yavaş ilerlese de olur diyen ve de kalbinde hani yavaş yavaş gelirsen kabul ederim, birden gelme de diyen birisi var. Yani artık hani kalbimi kazanmak da istiyorsan diyor burada, yavaş yavaş kalbimi kazanabilirsin diyen de birisi var. Ama burada her geçen gün sizi biraz daha kalbinden uzaklaştırmak istediğini söyleyebilirim. Çünkü burada gerçekten de hani birleşmek değil de yavaş yavaş uzaklaşmak isteyen birisi var gözüküyor. Peki size karşı duyguları ne olabilir, hisleri ne olabilir diye sormak istiyorum yakın gelecekte. Evet, size karşı ayrı bir şefkat duyuyor sevgili izleyicilerim. Sanki böyle karşılıksız bir sevgi duyuyor. Ama sizden bir beklentisi var mı? Yok. Kesinlikle sizden bir beklentisi yok. Kendi içinde zaten şurada yavaş yavaş bitirmeye çalışıyordu ya. Bu Eylül ayında siz bir adım atmazsanız o kişi yavaş yavaş zaten bitirecek ama size karşı bir şefkat duyuyor. Sevgi besliyor. Burada sanki bir annenin bebeğini sever gibi karşılıksız bir sevgi var. Ama o sevgisi, şefkati belki sizi uzaklaştırmaya yeter mi bilmiyorum. Hani yine de her geçen gün bu sevgi ve şefkatini bitirmeye çalışan birisi var ama gerçekten de sizi böyle karşılıksız sevmiş bu kişi. Peki zihninde ne düşünecek gelecek yakın zamanda? Şöyle de yakınlaştırayım, durdurabilirsiniz. Diyor ki bana bir tek sen iyi geliyorsun şu karanlığa bürünmüş dünyada demiş. Burada aslında benim dünyamı aydınlattın diyen, belki de hayatı şurada zaten bir can yanması vardı. Hayatını bir an aydınlatmış olabilirsiniz ama zihninde size gerçekten de sizin ona iyi geldiğinizi söyleyen ama dediğim gibi koşullarına, şartlarına uygun olmadığı her geçen gün adım adım yavaş yavaş sizi bitirecek birisi var aklında. Bu ayın sonuna doğru belki de Sizi baya baya bir bitirmiş olacak aklında, kalbinde. Ama aklında çok iyi bir yerdesiniz. Gerçekten de sizi çok güzel bir yere koymuş. Zaten her seferinde ne kadar değer verdiğini söyleyen birisi vardı ve saf sevgideymiş sevgili izleyicilerim. Karşılıksız sevgideymiş. Yakın gelecekte de sevse de her geçen gün aslında yani bu Eylül ayının sonunda yavaş yavaş bitirmeye çalışacak. Size belki bir aylık mühlet vermiştir bu ay. Çünkü şu anki enerjisi benim koşullarıma, şartlarıma uyacak mısın diye bakacağım diyor. Ve bu ayın sonunda da yavaş yavaş artık bitirmeye çalışacak birisi var. Sevsem de benim kurallarıma, benim şartlarıma uygun olmadığı süre içerisinde bu ilişkiyi bitiririm diyen enerjilerde. Şimdi sevgili izleyicilerim, aklınızdaki kişinin bir de sözlerini almak istiyorum. Bakalım size ne söylemek isteyecek. Bir tane kart almak istiyorum. Bu çektiğim kart kadın izleyicilerimin aklındaki kişi için. Şimdiki çekeceğim kart ise erkek izleyicilerimin aklındaki kişi için. Sizlere neler söyleyecek? Bu kartlarım komple hepsi cinsiyetsizdir. Hepiniz izleyebilirsiniz ama burada eril ve dişil kartlarımı aldım ki sizlere hitaben bir şeyler söylesin diye. Çünkü burada hani konuşurken cinsiyetten bahsediyor. O yüzden yanlış anlamayın diye. Evet sevgili kadın izleyicilerim, hadi aklınızdaki kişi size ne söylemek istiyor? Şöyle yaklaştıracağım, durdurup okuyabilirsiniz diye. Senin aşkın beni divane etti. Duygularımın yoğunluğu mantığımın önüne geçerek dengemi bozuyor. Sevgimi sağlıklı göstermeyi sayende öğreniyorum demiş. Bakın burada sevgisini gösterebiliyorsa sayende diyor sevgimi gösterebildim. Daha önce belki sevgisini kimseye gösteremedi. O yüzden burada bana iyi geliyorsun diyen, sizin yanınızda kendisini rahat hisseden birisi varmış. Evet sevgili erkek izleyicilerim, şimdi sizin aklınızdaki kişi ne söylüyor? Şöyle tutalım, el ele demiş. Biz birlikte olduğumuzda her şeyin altından kolaylıkla kalkarız. Bana güven çünkü ben sana güveniyorum demiş. Evet, bu açılımla uyumlandıysanız bu açılım içinde, şimdi benimle uyumlanmadıysanız eğer böyle boş gitmeyin diye sevgili izleyicilerim aklınızdaki kişi için 3 tane kart seçeceğim. 3 tane erkekler için seçmek istiyorum. Niyetlenin sevgili erkek izleyicilerim. 3 kartı farklı farklı kişilere de yorumlayabilirsiniz veya bir tane kartı da seçebilirsiniz. Aklınızdaki kişinin ismini 3 kere tekrar edin. 3 tane kart seçeceğim.
Evli izleyicilerim de tabii ki seçebilir kartları veya bu kartlarla uyumlandıysanız açılımla başkaları için de niyetlenebilirsiniz sevgili izleyicilerim. Böyle niyetinizi alabilirsiniz. 1 numara, 2 numara ve 3 numara diye numaralandırdım. Bir taneyi seçin. Şimdi de kadın izleyicilerimin aklındaki kişi için 3 tane kart seçeceğim. Sizler de yine isterseniz evliyseniz de tabii ki niyet alabilirsiniz. Veya da hangi 3 kartı da ayrı ayrı kişilere de niyet alabilirsiniz. Biraz önce dediğim gibi de bu açılımla uyumlandıysanız yine de başkası için de bu kartları seçebilirsiniz. Evet, bu hatırlatmayı yaptığıma göre 1 numaralı kartı seçtim. 2 numara ve 3 numara diye numaralandıralım. İlk önce erkek izleyicilerimin aklındaki kişilere bakalım. Numaralandırdığımız ilk önce 1 numarayı seçiyorum. Sufi çıkmış. Şöyle de tutalım, siz de okuyun. Ben ilahi plana aidim ve ilahi akışla birlikte hareket ediyorum demiş 1 numaralı izleyicimin aklındaki kişi. 2 numaralı kişinin aklındaki kişi ne söylüyor? Kader demiş, bakar mısınız? Ben ilahi dişil enerjiyim, kaderim benim elimdedir demiş. Bakar mısınız, ben ne istesem o olur diyor. Kaderim benim elimde. Ben ilahi dişil enerjiyim diyen bir iddialı konuşan birisi var. Peki 3 numarayı seçen izleyicim, aklındaki kişi Medusa demiş. Evet, ekrana tuttum, gözüküyormuş. Benim gözlerim aynadır. Kendi karanlığımla buluşup kendime ışık olduğumda aydınlanır. Baharda çiçek açar ve bolluk bereketle donanırım demiş. Evet sevgili erkek izleyicilerim, sizin aklınızdaki kişi böyle söylüyordu. Şimdi gelelim kadın izleyicilerimin aklındaki kişiye. 1 numara ne söylüyormuş? Diyor ki hatun ben geldim, kapıyı aç demiş. Şunu bil ki sen benim varış menzilimsin. Cennetim, hak etmek için en büyük çabam ve dilimden düşmeyen duamsın demiş. Evet, 2 numaralı izleyicimin aklındaki kişi ne söylemiş? Sen bana Rabbimin emanetisin. Bir erkek olarak sorumluluğunu üstüme aldım. Seni üzecek bir şey yapmayı ya da haksızlık etmeyi hiç istemem. Zaman zaman öfkeme yenilerek kırıcı söz ve davranışlarda bulunursam beni affet demiş.
Ve gelelim 3 numaralı izleyicime. Şöyle tutacağım. Siz de rahat okuyun diye. Galiba sana aşık oluyorum. Herhangi birini sevebileceğimden emin değildim ama seni sevdiğimi çok iyi anladım diyen bir aklınızdaki kişi var sevgili izleyicilerim. Evet, sizin Eylül ayı yorumunuz, aklınızdaki kişinin yorumu böyleydi. Umarım izlerken keyif almışsınızdır, sıkılmamışsınızdır diyorum. Beğendiyseniz de yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. İlk defa yapıyorum çünkü. Umarım sevmişsinizdir, beğenmişsinizdir. Evet, sizleri sevgiyle uğurlamak istiyorum. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Ve bir dahaki haftaya da görüşmek üzere diyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.